Bir hastane kur başlıyor.
Evet canlar, A'dan Z'ye her şeyle bizim ilgilendiğimiz bir hastane kuracağız.
Yes.
Oyuncu aile.
Her şeyiyle A'dan Z'ye bak, en ufak şeyiyle bizim ilgileneceğimiz bir hastane kuruyoruz. Oyuna başla dedim.
O zaman biz başhekim olabilir miyiz?
Animasyon geçiyor. Two Point Hastanesi'nde hastanemizin %52'sinden fazlası geldikleri zaman daha sağlıklı ayrıldıklarına inanıyor diyor.
Güzel.
Hepsini de çevirmeyeceğim ya, bir dakika canlar, hikayeyi size anlatacağım. Bunun kafası yok. Bunlar ne yapıyor? Bunun kafası yok.
Hayır. <laughs> Kaplumbağa başından muzdaripmiş.
Kafayı çekerek çıkarttılar.
<coughs> Bunların insan olduğuna emin miyiz?
Oyun şöyle bir şey. Tam bir alan verecek bize ve A'dan Z'ye dediğim gibi her şeyiyle. Ya oraya gelen doktor da biz alacağız, hemşireyi de biz alacağız. Her şeyini biz alarak canlar bir hastane kuracağız ve böyle bir hastane olacak.
Böyle olmasın.
Bir şey söyleyeyim mi? Hastanede yangın çıkmış.
Yangın çıkmış, herkes birbirine girmiş, hekimler birbirine girmiş.
Ve bu sanırım tanıtım filmiydi. Diyor ki yeni hastalar, yeni doktorlar, yeni insanlar bekliyoruz diyor. Gelin diyor, birlikte çalışalım diyor.
Ben bu hastaneye gitmem.
Hayır, hastaneyi biz kuracağız.
Bu hastane yanıyor.
Patronu biziz. Hastanenin patronu biziz canlar.
Bu hastanede kafalarını çekip çıkartıyorlar ya.
Şimdi hastane kuruluyor.
Nasıl gidelim buraya?
Yapacak bir şey yok. Hastanenin patronu biziz. Şimdi diyor kariyerinize bir hastane yöneticisi olarak başlayın. Biz kuracakmışız.
Tamam. Biz başhekimiz. Bu hastanenin başhekimi biziz.
Şimdi oyunu tanıtıyor canlar. Şu şekilde diyor dönebilirsin diyor. Yaklaş, uzaklaşabilirsin diyor. Evet, ben dediğim gibi tek tek bölümleri anlatacağım size. Hasta mı geldi? Daha hastaneyi kurmadık.
Daha hastane yok kardeş. Sen git yarın gel.
Hastanenin diyor ihtiyaç duyduğu en önemli şey resepsiyondur diyor. Çünkü ilk hastalar oraya gelecek diyor.
Evet buyurun, karşılama ekibi burası. Danışmaya lütfen.
1000 dolar vererek bunu nasıl değiştiriyorum? Şöyle mi? Değil mi?
Evet.
Hastane... Ama bir şey söyleyeceğim ya. Bence hastaneyi zengin göstermesi için biraz geride olması lazım. Bak şöyle. İyi mi?
Tamam iyi güzel.
Bence direkt gelecekler böyle canlar. Göstereyim size. Tamam, işe almam gerekiyormuş. Böyle gelecekler, girecekler, girecekler. Buraya yeni bir eleman işe alacağım.
Tamam kim?
Kiralıyoruz. Asistan.
Asistan kim olsun?
Bunların özellikleri varmış. Doğal bir akıl hocası diyor. Yanındaki çocuk en iyi çabana...
Yandaki çocuk.
Hay bu tam çevrilememiş Türkçe'ye. Yarım çevrilmiş. Edepsizmiş bu. Bunu almayalım.
Ama almayız, hayır.
İlham verici.
İlham verici.
Ama çok çişi geliyormuş. Zayıf mesanesi varmış da yapacak bir şey yok ya. Bunu alalım bence. Parası da ucuz. Ya da şu birinciyi.
Ne şaka gibiymiş. Nereden ayrılmış? Bir önceki işinden mi ayrılmış?
Yapacak bir şey yok.
Sen bunu kirala hadi bu.
Bunu aldım canlar, bırakıyorum dostum.
Post bıyıklı bir şey bu. At oraya.
Dostum sen bak gelenlere hoş geldiniz, hangi branşa geldiniz filan diye soracaksın.
Gene pratisyenlik bürosu.
Tabii ilk doktorumuzu alacağız. Diyor ki bina yapabilirsin diyor canlar. Bence tam şuraya bak. Buraya ilk doktorumuzun acil kısmı gibi de düşünebilirsin. Ya hastaneye geldin, acil vaka.
Bence de buraya acil olsun ya.
Acil vaka ilk buraya gelecek. Ofis. Şöyle kurabiliyormuşuz. Bu yeter bence ya.
Evet.
Ne?
Değil mi?
Tamam, güzel.
Bura güzel. Kapısını koyalım. Canlar yavaş yavaş dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hastane kuruyoruz. Bence güzel bir seri olabilir. Şunu da söyleyeceğim. Tam şu anda güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın ki devamı çok hızlı gelsin.
Evet. Ama kapı oraya olmuyor dostum.
<coughs> Bir dakika, doktorun odası böyle ama doktorun şöyle.
He.
Bak şöyle ters dursun değil mi?
Hayır. He. Şu öndeki hasta mı?
Doktor böyle bakacak.
Hastanın koltuğu mu?
Nasıl? Şöyle yukarıdan bakalım. Aynen aynen.
Hayır olmaz.
Bak şöyle doktor burada karşılayacak.
Tamam, çok ortalı, çok harika.
Güzel. Şuraya hızlı bir şekilde şunu yönlendir dostum. Hemen dolabımız.
Dolabımız tamam.
Bence önemli olan eşyalardan canlar şuraya bölme diyor. Geri dönüşüm kutusu koyalım hemen şuraya. Yani biraz keyfimize göre.
Nereye?
Şuraya, hayır şuraya mı koyabiliyoruz?
Şu kenara koy bence de, o kenarda dursun.
Güzel güzel. Yangın söndürücü koyacağım ben çünkü şeyden çok korktum.
Yangın vardı.
Yangın vardı yani animasyonda. Başka bitki koyabiliriz de şu anlık gerek yok ya. Basit yapalım, ileride daha da canlar canlandırırız.
Ama adamlar önünde boş mu dursun?
Doktora ihtiyacınız vardı. Nasıl önünde boş mu dursun?
Yani sandalyenin önüne bir masa koymayalım.
Hayır, direkt gelip böyle oturacaklar, merhaba diyecekler, biz geldik diyecekler, şöyle hastalığımız var diyecekler. Bak şimdi doktor alalım da gör. Doktor.
Tamam, doktorların şeyi ne kadarmış?
Şimdi pozitif, çok sıkıcı, askı.
Askı?
Yani çok anlamadım, çevirememişler. Tuvalet öfkesi alır, huysuz. Bunlar niye böyle aksi ya?
<laughs> Askı.
Çöpçü. Bence şu birinciyi kiralayalım ya.
Neyse, bu pozitif.
Hayır bu 5 yıldızmış. Bir dakika, bu 5 yıldızmış. Bak.
Çöpçü derken
Farklı farklı teşhis koymada çok iyiymiş. Tedavide çok iyiymiş.
beyin içi peynir.
Bence bunu kiralayalım canlar. Biraz fazla paramız gidecek ama en azından ilk doktorumuz kaliteli olsun.
Ben öğle yemeğinde beyin içi peynir istiyorum.
Yapacak bir şey yok. Bırakıyorum ilk doktorumu.
Hadi Burak zaten yaşlı düşecek şimdi. <laughs>
Hayır ya. Bir dakika, ilk hastamız gelecek. Bak pencereden bakıyor. Hey gidi hey diyor.
Yaşlanmış, zaman nasıl geçiyor diyor.
<laughs> Tamam canlar, görevimizi de yaptık. Doktorumuzu aldık. Doktorumuzu da aldık. İlk doktorumuz şeyimiz gelecekmiş. Hastamız gelecekmiş.
Tam da teşhise giden ilk hastaya göz kulak ol diyor. Neredesin hasta?
Göremiyoruz ki. Geldi mi? Geldi.
<clears throat> He anca.
Dostum hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak şuradan gelin, resepsiyona gelin ilk önce. Güzel.
Evet geliyor. Paytak paytak.
Ya hastanenin bu kadar boş olduğuna bakmayın. Yavaş yavaş oluşturacağız. Biz şimdi sizi ilk izlemek istiyorum ya. İlk şeyimiz ya, hastamız ya.
İlk hastamız sizsiniz. Buyurun.
Bir anda şeyler patlıyormuş. Piu! İlk hastamızsınız, size 1 milyon dolar para kazandırdık falan diye.
İlk hasta aynen. Şuradan mı gidiyorum diyor. Evet evet, o odada doktor.
<laughs> Canlar ilk hastayı izliyoruz. Dediğim gibi büyük bir hastanenin kuruluşunun başından sona şey yapacağız.
Gir.
Evet dostum, evet. Bak, oturabilirsin oraya.
Anlat derdini.
Şöyle koyamadım, kendimizi göstereceğim. Şöyle güzel bir açı yakalamak istiyorum. Aynen yakaladık dostum.
He.
Teşhis %100 ve mutlu olarak ayrıldı. Doktor size diyor mesaj gönderdi diyor.
İlaç verdi.
Eczane inşa etmemi istiyor.
İnşa et diyor. İlaç yazdı. Reçete yazdı.
O zaman eczaneyi şuraya kurayım mı? Bence kurmam gerekiyor canlar.
Ay ya bu şunlar var ya, her seferinde her videoda başıma bir iş açıyor.
Bence eczane biraz büyük olsun ya.
Yeter ama çok oldu.
Değil mi? Şu kadar güzel. Kapısını koyalım dostum şuraya.
Hay o eczane çok büyük oldu.
Hastalar gelecek. Hayır, yapacak bir şey yok.
Laboratuvar mı burası ya?
İlaç üreteceğiz işte. Şuraya bir tane de dolap koyalım. Çok para harcamayacağım dostum. Pencere koyalım bir tane de şöyle. Güzel.
Bir tane de mi pencere?
Şu acil bir şeye ihtiyaçlarımız yok. Para biriktirdiğimiz zaman ilaç dolap falan alacağız. Şu anlık yeterli diyorlar canlar. Mesela şuraya direkt şey koyduk bak. İlaç karıştırıcısı koyduk. Bir tane de hemşire istiyor canlar. Hemşire kiralamamız gerekiyormuş.
Bakalım.
Yüksek enerji. Güzel. Potansiyeli var.
Evet.
Edepsiz.
Ya ama neden bu edepsizler ya?
Ben potansiyeli olanı kiralamak istiyorum.
Tamam ya.
Güzel.
Laborant koyduk oraya.
Ve hasta, ikinci hastamız bile gelmiş. Çok iyi. Hastanemiz tutulan bir hastane.
Onu muayene etmiş.
Etmiş, ikincisi de gelmiş buraya. Burada ne yaptıklarına bakacağım canlar öncelikle.
Eczane. Hop.
Hemşire geliyor, doktorun verdiği ilaçları karıştırıyor ve hastalara veriyor. Hastalar da iyileşerek gidiyorlar hastaneden.
Allah Allah Allah, uçarak gitmesin bu.
Yok yok, hayır, karışıyor şu an, ilaçlar karışıyor.
Diyerek gidiyormuş.
Güzel dostum. Şu an ben ilk hastanın iyileşmesini görmek istiyorum.
Biz bütün ilaçları karıştırdık. Kiminki kimdi?
Al diyor, bak diyor, yaptık diyor, bu kadar basit diyor.
Yürün diyor.
Sen diyor ne sandıydın diyor. İçiyor o da.
Ama bu mu ya? Ne yaptın? Bardağı içine mi koydun?
Ve 5000 dolar para kazandık. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Bardağı da aldı gitti.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Cebine soktu ya.
<laughs>
Bak nasıl gidiyor. La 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 la.
Ya canlar, hastanemize güzel baktığımız zaman gördüğünüz üzere sürekli çalışıyorlar, itibarımız artıyor. Ve ben ne yapacağım biliyor musun?
Tamam.
Bir tane daha oda koyacağım hemen.
Ne yapacağız?
Çünkü hastalarımız artacak.
Artık bir doktora da ihtiyacımız var.
Bence şuraya hemen yanına bir büyük oda daha yapalım, tamam mı?
Bakalım. Neden büyük?
Bir tane de şöyle kapısı olsun.
Öbür taraf küçük oldu mesela.
Hayır, yapacak bir şey yok dostum. Şöyle. Tam ortaya iki tane daha koyabilir miyiz? İki doktor koyabiliyor muyuz mesela buraya?
İki doktor aynı yere sığar mı dostum ya?
Bir odada iki doktor olmaz mı diyorsun?
Olmaz.
Koyamıyormuşuz zaten dediğin gibi. Burayı biraz güzelleştirmek de istiyorum canlar açıkçası.
Pencereyi oraya mı koydun?
Nereye koyacaktım?
Ortalığı koysana pencere. Nereye koyacaksın diyor.
Ha, bir tane daha koyarız yanına. Sen ne istiyorsun? Şöyle bir tane daha koyarız.
Hayır ama çok çok var ya, çok kötü bir hareket yaptın.
Bak bak bak. Çok pencereli bura. Ne demişler? Güneş girmeyen yere doktor girer demişler.
Çok kötü bir hareket yaptın şimdi.
Doktor alacağız bir tane.
Öbürüne gidip bir tane cam koy. Bu küçücük odaya gel 3 tane cam koy.
Şimdi buraya hayır hayır bir dakika onaylayacağız.
Odayı evet iptal et. O kadar olmadı ki.
Hayır istemiyorum dostum, onaylayacağım. Buraya hemen bir tane doktor koyacağım.
Ya ama ya.
Bir dakika, yeni doktor alabiliyor muyuz? Doktor. Şimdi iki tane kalmış.
Bu mu doktor?
Çabuk sinirlenme var ama yani daha tecrübeli aslında. Bunu alıyorum, yapacak bir şey yok.
Ya öbürünü de mecbur alacaksak al git yani. Başka doktor mu kaldı elimizde?
Buraya iki tane koyamıyoruz ama sürekli hastalar geliyor canlar. Şimdiye kadar dediğim gibi güzel gittik. Bak burada iyileşme iyileşme para bırakıyorlar.
Ya bir şey diyeceğim. Tuvaleti falan yok mu bunun?
Hepsini kuracağız. Hepsini kuracağız ama yavaş yavaş. Bir kapıcı işe alın diyor. Kapıcı istiyormuş. Kapıcı derken gelenleri karşılayacak biri mi?
Kapıcı değil.
Potansiyeli var. Abi bir dakika, bu daha iyiymiş.
Tabii.
Tamam, bunu kiralıyorum.
Sınıf palyaço mu diyor.
Kapıcıyı nereye koyuyoruz? Buraya mı koyduk ortaya?
Attık.
Bu gelenleri filan canlar herhalde şey yapacak. Ya ilgilenecek.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Aynen aynen aynen.
Buyurun şuradan geçin.
Gelen gidenle ilgilenecek.
Bu direkt doktora gitti.
Şimdi diyor, gelen diyor şeyleri diyor hastaları memnun etmen gerekiyor diyor. Bekleme alanı yap diyor ya. Hayır, banklar yerleştirmemiz gerekiyormuş.
Aa evet, oturacak çok. Çok doğru. Hiç aklımıza gelmedi.
Ögelerden. Şöyle bence canlar kenarlara.
Kenarlara, aynen kenarlara.
Değil mi? Çünkü ortaya da doldurmasınlar.
Aynen şu köşelere.
Şöyle bir tane. Şöyle. Güzel.
Evet.
Şuraya da.
Evet, bir tane de o kenara.
Ve bayağı da yerleştirdik aslında. Yani bu kadar hasta da gelmiyor açıkçası.
Tam aynen şu kenarlara birer tane koyalım yani.
Ama şurayı en azından doldurmak istiyorum. Şu an güzel canlar. Bir şeyler yiyip içecekleri yerde olması gerekiyor bence. Şuraya iyi mi? Güzel mi? Bence güzel.
Tamam, hadi o köşeye koy bakalım.
Yangın söndürücü de kesinlikle hastanemizde bulunması gerekiyor diyor. Çünkü yangın çıkıyormuş. Bol bol koyalım ya.
Tam yangın çıkıyor da bu kadar da her şeyi başına da koymazsın birader.
Ama biz biraz önce diğer doktorun odasına yangın söndürücü koyduk mu?
Koydun diye hatırlıyorum.
Koymuşuz. Güzel.
Koymadın mı?
Şu ilaç deposuna koyduk mu?
Koydun.
Buraya da iki tane koyalım. Büyük burası canlar. Güzel. Şimdiye kadar bayağı ilerlettik.
Batacağız, batacağız.
Hayır ya, yapacak bir şey yok. Hastaneyi güzelleştireceğiz canlar. Broşür standı yerleştirin diyor. Çünkü gelen insanlar nereye gideceklerini bilmesi gerekiyor.
Şu kenara koy bence. Tam onu ortaya değil ya.
Şuraya mı?
Karşılamanın dibine ya da şu kenarlara bir yerlere.
Şuraya.
Aynen.
Tamam, burası da güzel canlar. İçecek makinesi yerleştirin diyor.
Gelenler orada alsın.
Yerleştirmiştik aslında.
Ya yerleştirmedik mi biz?
Hayır, bu yiyecek makinasıymış. Yiyecekleri aldıktan sonra şurada da içecekleri alsınlar diye düşünüyorum. Bence güzel, ilk görevlerimizi yaptık. Ve gelen insanlar mutlu ayrılıyor canlar. Dediğim gibi yavaş yavaş aslında bir hastane kuruyoruz. Şu an ilk acil doktorlarını... Doktor ne yapıyorsun sen orada? Niye odanda değilsin?
Doktor da bir boş boş geziyorsun, fark etmedim değil.
Hasta mı yok? Ha, mola vermiş. Tamam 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 dostum.
Personelin de enerjisi önemli tabii.
Yani şu an hepsini aldık aslında işe. Şu an her şey güzel gidiyor canlar. Dediğim gibi yeni yeni şeyler kurmamız için personellerin dinleneceği bir oda istiyor aslında.
O da evet. Şu kenara da bir dinlenme odası hemen.
Şuraya da bence hemen dediğin gibi.
Personel odası. Küçük yeter.
Bura güzel dostum. Bura güzel.
Bir kapısı olsun.
Size bir tane de şöyle divan koyduğumuz zaman.
Başını sokacakları bir yer olsun.
Aynen, bir tane de şuraya koltuk koyduğumuz zaman. Bence güzel oldu ya.
<laughs> Aynen.
Buraya ekstra bir şey, soyunma dolabı istiyorsunuz bir de. Güzel, iki tane de şöyle dolap koydum. Bence başka bir şeye gerek yok ya.
Buzdolabı da koyalım. <laughs>
Hayır. Bence güzel dostum. Güzel. Bak buraya gelip doktorlar dinlenecekler, oturacaklar, üstlerini değiştirecekler. Bildiğin hastane kuruyoruz şu an ya.
Gerçekten çok güzel. Doktorlar dizisini buradan çekebiliriz.
Aynen. <laughs> Ama bak sürekli insanlar geliyor. Canlar bence oyun aşırı eğlenceli, aşırı tatlı ve aşırı güzeldi. Hatta devamı gelmesi gereken nadir oyunlardandı. Tam şu anda aşağı yorum bırakmayı, güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.